Oh be. İnsanın evi gibisi var mı ya?
Ah ah oğlum. Sen onu bir de bana sor.
Vallahi doğru söylüyorsun anne. Ama bak işte evimizdeyiz.
Evimizdeyiz, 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 evimizdeyiz.
Hasılı kelam, artık her şey yoluna giriverecek Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Mahkeme sizi boşayınca Ali o gavur karısıyla cehennem olup gidiverdiler. Artık Avrupa'ya mı nereyse. Sen de çocuklarına burada güzel güzel yaşarsın.
İnşallah babaanne. Bir an önce gitseler de şu kabus dolu günleri unutsak.
Ya ya.
Bu akşam nerede kalırlar acaba?
Aman bir otel motel bir yerlere giderler. Sana mı kaldı tasası bana mı? Bir yerine gittiler ya mühim olan o. Bizden uzak olsunlar da nereye gideceklerse gitsinler. Ha?
Ama anne.
Ha. Oh. Hadi ben çok konuşuverdim. Artık bana müsaade. Gidem ben gari.
Otursaydın anne.
Ah.
Özlemiştik, konuşuyorduk.
Gene gelirim ben. Ah.
Güle güle.
Devirip yeniden yapalım.
Biz Aylin'le ortalığı toplarız şimdi. Sen yorgunsundur. Bir duş al, iyice dinlen.
İyi olur.
Saatler olsun anne.
Anne, iyi misin? Sen şimdi bizim odaya git olur mu? Ben kıyafetlerini getiririm oraya. Bugün hep beraber bizim odada kalırız. Yarın da ben burayı toplarım, bir güzel temizlerim. Sonra girersin olur mu?
Anne, iyi ki yanımızdasın. Canlarım. İyi ki hep beraberiz. Ya!
Kıskanç.
Çekil. Mete.
Ne?
Sen de gelsene.
Hadi be çocuk gibi.
Ne var canım? Annemin çocukları değil miyiz?
Siz 50 yaşına da gelseniz benim küçük bebeklerimsiniz.
Mete.
Ne be?
Gel hadi gel.
İyi tamam hadi gel.
Gel.
Aslında uyumuyordum. Uyur gibi yapıyordum. Çünkü mutluluğu ürkütmek istemiyordum. Mutluluk serçe kuşu gibidir. Bazen yalnızca durup onu izlemek gerekir. Annem, Berrin, Aylin, Mete su birikintisinde neşeyle oynaşan serçeler gibiydiler. Onların mutlu olduklarını hissetmek içime sonsuz bir huzur veriyordu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.